Bir şeye dayandırıp söylemen lazım hani.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız.
Öyle diyorlar. Bu kadar kolay mı ya? Öyle düşünmüş olabilir ama biraz azıcık falan diyorlar.
Başlayalım yavaştan. Evet, uzun zamandır video çekmiyordum yani.
Ve Özgür Özel de bunları muhatap alıyor yani.
Şimdi özlemişim.
Hak ediyor Özgür Özel. Yanlış anlaşılmasın. Turizm bunlardan akıl alan bir insan Özgür Özel.
Heveslendim. Evet.
Söyleyen de Levent Gültekin. Az içtim diyor.
Bakalım.
Çok içiyormuş. Biraz partiye gitmiş.
Birinci olabilecek miyiz?
Abi ne kadar ağır ithamlar bunlar yani. Ha, bir ne bileyim tanığın var mı?
Acaba.
Söyle.
Haydi bismillah.
Belgen bilgin var mı? Söyle. Yok. Araştırsınlar. Savcılar araştırsın bunu.
Hop. Evet, şu anda evet kostümüm de ilk kostümüm.
Özgür Özel en son diyorum ya yani komedi. Ayağının röntgenini yayınlamış. Bu röntgen meselesiyle ilgili ilginç bir yanı var.
Evet.
Zamanında magazin programlarında, şimdi adını vermeyeyim artık, evli, barklı, çoluk çocuğa karışmış insanlar.
Şans eseri çıkarttım. Aa, burada bir yer varmış. Hemen buradan gidelim.
O dönem bir furya estirir.
Godzilla'yı takip ediyorum.
İşte bilmem ne mankeninin şeyi gözüktü.
Ve öldük. Ops.
Göğsünün ucu gözüktü. Bilmem ne mankeninin işte donu gözüktü. Bilmem ne mankeninin şeyi yandan bilmem nesi gözüktü.
Oh, kaydık.
Böyle bir furya var yani o dönem.
Hadi. Hadi be tavuk.
Ben diyorum ki 32. günde rica ederim.
Yaparsın.
Şey yapsak, ayıralım.
Hayır. Hayır.
Yani röntgen filmlerini isteyelim.
Çek beni. Çekemedik.
<laughs> Görünmeyen yer neresi orası?
Öldük. Niye biz burada doğuyoruz acaba?
<laughs> Orayı isteyelim falan diye.
Çok merak ediyorum.
Yani istememe bir şey değil o.
Koşmam gerek.
Diyecektik flash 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 bilmem ne mankenin röntgeni 32.
Koş tavuk.
günde.
Tavuk, bunu bana yapma tavuk.
Onun gibi yani. İlk kez bir siyasinin şeyini görüyoruz şu an.
Heh, sonunda. Evet, direkt ortadan gidelim.
<clears throat>
Bu haritayı ilk defa oynamıyorum. Evet. Hayır. Geberdik.
Peki isterseniz yani bugün Türkiye'de çok fazla gündem yok.
Aa, bununla gideceğim. Ha, evet. Oo, bayağı iyi uçtun tavuk, aferin sana.
Bir Amerika'ya dönelim. Amerika'da demokratların bir araya geldiği bir büyük etkinlikte ikinci gün çok matrak şeyler yaşanıyor.
Hayır tavuk. Hayır. Adamsın be. Evet, ortadan.
Demokrat Parti'nin biliyorsunuz daha önce Cumhuriyetçiler 4 gün yanılmıyorsam bir araya geldiler.
Evet, tam karşımızda. Şu anda 3 kişi bitirmiş bile.
Şimdi Demokratlar 6 gün sürecek bir festivaldeler.
Koşuyorum.
Büyük bir şovdalar.
Koşuyorum. Dördüncü olabilecek miyim?
Bakın bizde de böyle kongreler yapılır ama bizde kongreler harala gürele yapılır.
Evet, koşuyorum. Ve bakalım.
Oradan lider girer, omuzlarda bir dalgalanma olur, sıcak, kim nerede oturacak belli değil.
Evet, 7. oluyoruz. İyidir. Hak kazandık. Evet.
Oradan bir parti teşkilatının yarısı öbür tarafa slogan atar, onu susturamazsın, sahne düzeni yoktur falan biliyorsunuz.
İzliyoruz diğer kişileri.
Bizdeki kongreler böyle olur.
Evet. Bu arkadaşı izliyoruz. Player 6X N O G P O H diye birisi. Evet, hala iki kişi gerek. Diğer bölümü bitirmek için ya da sürenin bitmesi gerek. <clears throat> Hadi be ya. Birisi geçsin artık be. Hadi, güveniyorum size. İki kişi.
En yakın kim? Bakalım. Aa, şu uzaylı. Uzaylı nerede? Aa, bitirdi. Birisi bitirdi. Son bir kişi. Evet, bir kişi. Hala uzaylıyı arıyorum. Uzaylı nerede? Ha, bitirdi. Evet, tam bulduk, o da bitirdi. Evet. Şimdi diğer turumuza başlıyoruz. Son 16 kalan. Bakalım şimdi hangi harita gelecek. Evet, klasik bir harita. Haydi başlayalım. Koş tavuk. Evet, koşuyoruz. Atla. Helal. Aslında bu tavuğu sevmeye başladım. Atla. Of, Superman son anda kurtuldu. Buradan yardır spor. İlk üçe girmeye çalışacağım bu sefer.
Abi senin motosiklet
Evet, az önceki uzaylının yanından geçtim.
oğlum bu oğlan
Çabuk, ilk birinci mi olacağım? Birincilik.
öyle mi?
İşte arkadaşlar bu. Evet bro. Brodaş gücünü gösteriyoruz. Acaba ben de. Evet arkadaşlar, bu arada yeni bir hani vardır yani arkadaşlar. Ben de brodaş diyeceğim kendime.
Gece ya.
Evet. Birinci oluyoruz. Şimdi evet, bu haritada da taşlar yükseliyor. Onlara bineceğiz. Böyle bazı emojiler var, böyle yumruk falan atıyorlar aşağı size. O çok kötü oluyor. O yüzden tek olacağım. Olmak en iyisidir. Tamam, bu çocuk. Güvenilir. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Öldük be. Panik yaptım. Evet. Arkadaşlar.
Benim köyde boş şey var.
Şimdi takımlıya gireceğim.
Şey var ya. Ben de taksi
Takımlı. Evet.
Bisiklet, motosiklet. Ama bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bakalım takımlı da birinci olabilecek miyiz ve bu hep aynı harita olduğu için biraz zor.
Yolda köpekler sen oraya gidene kadar var ya. Paket bir şey yok.
Evet, haritamız omuz omuza 6 3 kişi atmış, o 4'erli kişi olacağız. Yani 8 takım. Hani evet, bazıları bir tanesi 3, evet. Normalde 8 takım olması gerek. Evet. Ah, bayıldık. Hayır. Takımım hangisi? Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Hayır. Ah be, aslında iyiyim de şimdi kötü oldum ve bizim adamı da ittiler.
Tek görevi
Tek bu ve tek Amille
Yok abi
F B T F D D V Y diye birisi kalmış. Evet, hadi size güveniyorum. Bu arada o çıkan gülensi beyaz bir şeyler de takım arkadaşınızı geri çağırmaya yarıyor. Onun da bilgisini vereyim. Evet, o beyaz şeyler var ya arkadaşlar. Gördüğünüz, evet, kaybettik. İlk elenen takımımız. İkinci tura gidiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <laughs> Sizi bekletmek istemedim, o yüzden durdurdum. Evet. Benim neden öldüğümü söylerseniz buranın da üstte olduğunu sandım. O yüzden zıplamadım ve orada öldüm. Evet. Bu şeyler de arkadaşınızı canlandırmaya yarıyor. Tabii bizim hiç arkadaşımız ölmediği için. Evet, şimdi öldü. Sağ alt, sağ üst köşede görebilirsin. Böyle. Hop. Evet. Evet, böyle gideceğim. Evet. Ups. Aa, kazandık, evet. 4 kişi elenmiş arkadaşlar. Yani 2 takım elenmiş. 4, hani 32 arkadaşlar. 32'yi 8'e bölmüşler. 4, yani 4'e bölmüşler. 8 kişi 8 takım oluşturmuşlar. O yüzden 2 takım hani 8 ediyor ya. Son 16'da oluyor işte. Benim de benim anlatamadım. Kendimi intihar edeceğim. Ah bak, bu işe yarıyor işte arkadaşlar. Arkadaşımızı canlandırdık. Elma King'i. Aha, geberdik.
Arkamda da toz bulutları oluşturuyorum. Hayır! Ah be arkadaşlar, biraz erken atladık. Arkadaş bizi çağıracak mı? Gerek kalmadı, kazandık zaten. Evet, finale yükseldik. 8. Evet, iki takım daha elendi. Evet, finalde iki takım kaldık. Haydi bismillah arkadaşlar. Bir şans dileyin. Evet arkadaşlar, videolarda işte 2 gün ya da 3 gün arayla gelecek. Evet, böyle şeyler de olabiliyor, kusura bakmayın. Yani bu oyunla alakalı böyle yapıp lazerlere de çarptırıyorlar aslında. Beni rakibi sandı galiba ama arkadaş. Yani öyle sevgi anlamında olmuyor. Böyle öpüyorlar sizi, lazere çarptırıyorlar ve birinci olduk. Bu evet, MćdemiR. Helal takım. Evet, çark çevireceğim arkadaşlar. Hemen bir tane sizin önünüzde.
Tamam hadi giyin oğlum. Yeter hadi.
Evet, çark çevireceğim. Evet, süper şanslı çark arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Aga be, bir özel çıkmadı be. Olsun. Bizim tavuğumuz da bu arada efsanevi. Onu da söyleyeyim. Evet, bugünün son turu olsun bu. Evet. Eğer videonun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 5 abone. Evet. Yani az olabilir çünkü yeniyiz. Yani yeni değilim de. Ben artık baştan başlayacağım. O yüzden devamı 5 abone. Bakalım, çok fırladık. Koşmam gerek. Koş tavuk koş. Tavuk koş koş.
En zor bölüm. Hop şuna geçtik. Şimdi birincilik kapısı açıldı önümde. Koşuyor. Tavuk koştu. Tavuk. Tavuk geldi ve birinci. Oo. Hemen ikinci ve üçüncü, dördüncü geldi. Şans. Evet. Oo, bu kimmiş böyle ya? Yumen. Sanırım bu da ya efsanevi ya da yani bir üstü, bir adını unuttum. Evet, son 5 kişi, 4 kişi, 3, 2, 1 ve 0. Yumena o bir geçen adam olsun. Biz geçtik. Hepsi de bronz madalyalı. Evet, zor bir harita. 8, evet arkadaşlar, burada da 8 kişinin geçmesi değil, ölmesi gerek. Evet, kimse ölmedi. Zorlaşıyor, kalabalıktan uzaklaşacağım. Oh, ucu ucuna geçtik. Kalabalık çok kötü. En son geçeceğim derken kazandık. Bakalım kimler kalmış finale. Evet. Geldik. Evet. Başladığımız haritayla bitiriyoruz galiba videoyu, evet. Lan adam git. Korkuyorum senden. Şuraya gideceğim. Selamünaleyküm. Evet, şu anda oyun gittikçe zorlaşıyor. Bu adam da taktı bana kafayı. Evet, şu anda iyi gidiyoruz. Hop şuraya. Oyun, evet, oyun arkadaşlar da çok iyi oynuyor derken öldük. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. 5 abone eğer gelirse bu bölümün devamı gelecek. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bye bye.